Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün AVAX Coin'in incelemesini ve analizini yapacağız. AVAX Coin hakkında bir tane de haberimiz var, onu okuyacağız. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar AVAX Coin'de şu an ben bir analizini yaptım. Şurada gördüğünüz üzere bir boğa bayrağı açmış gözüküyor AVAX Coin. Bakın böyle bir yükseliş yapmış sert sert AVAX Coin. Ya bildiğiniz üzere bakın şuralardaydı AVAX üç Ağustos tarihlerinde on iki dolardı. Yani bakın elli dokuz dolarlara kadar çıkmış. dört beş katına kadar yükselmiş. Yani bir aylık bir süreçte. Şu an bakın boğa bayrağında arkadaşlar. Mesela boğa bayrağı nedir derseniz, yani yeni arkadaşlarımız olabilir kripto para borsasında. O yüzden onu anlatayım. Bakın bayrak formasyonları da bu. Yükselen trenddeyken boğa bayrağı. Yani bir yükseliş olur sert sert. Sonra bir kanalda sabit gider. Sonra geri yükseliş olur onun boyu kadar. Tam da aynı formasyon gözüküyor arkadaşlar. Burada da bir e, kanal oluşmuş gözüküyor. Bu kanalın yukarı kırılımıyla birlikte hedefini vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanalın yukarı kırılması için şurada e, ne kadar? elli iki doların üstünde dört saatlik mum kapaması gerekiyor. Ama mum kapaması şart arkadaşlar. Mesela şöyle iğne olmayacak. Mesela sen görürsün. Böyle bir iğne görürsün elli ikinin üstünde. Ondan sonra sen elli iki e, kırdı mı anlayamazsın. Yani kırmamıştır anlayamazsın derken. Yani onun dört saatlik mumu kapamasını beklemelisin. Bir de şuradaki bir fake hareket olmasına karşın iki tane mum bekle arkadaşlar. Yani iki tane mum bekleyin. O yüzden daha garanti almış olursunuz iki tane dört saatlik mum beklemek. Şimdi hedefini de gösteriyorum arkadaşlar. elli iki doların üstüne dört saatlik mum kapamasıyla birlikte ben AVAX Coin'in bu hedefine gitmesini düşünüyorum açıkçası. Bakalım onun da hedef neresi oluyor arkadaşlar. Tam olarak seksen iki dolar hedefini gösteriyor arkadaşlar. Ya otuz dolarlık bir boğa bayrağı açılmış gözüküyor elli ikinin üstüne kırarsa. Bir de arkadaşlar şu haberden bahsedelim. Binance e, AVAX'ın şeyini tanımladı arkadaşlar. Yani B E P yirmi ağını. B E P yirmi de arkadaşlar mesela siz coin transfer edeceksiniz ya, mesela e, dolar transferi olacak diyelim. Sen mesela arkadaşına A, A bağlantını atıyorsun B E P yirmi ağında. O mesela onu T R X ağında atabiliyor. Ethereum ağında atabiliyor. İşte bu AVAX olarak da B E P yirmi AVAX tokenlarını yatırılması ve çekilmesini destekleyecek bir e, şey ağ yatır yapılmış yani AVAX'ta. Ya bu yük, bu da yükselişi tetiklemiş olabilir. Mesela bugün tüm coinler kıpkırmızı iken bir AVAX yeşil gözüküyor. AVAX nerede? Ha. Bakın AVAX bugün yüzde on bir yükselmiş. Zaten bu haberde iki bin yirmi bir yani dokuz Eylül'de gelmiş. Dün haberi gelmiş arkadaşlar bunun e, AVAX'ın e, tokenlarının yatırılması ve çekilmesi hakkında. Ya bu bile yükselişi tetiklemiş olabilir. Bakın şuradan yüzde on iki oldu bile. Bir de AVAX'ın arkadaşlar Coin Market Cap'ten incelersek bakın AVAX Coin sıralaması on sekiz olan bir coin. Yani şurada sol üstte bakarsanız kripto para birimleri on bir bin yedi yüz doksan coin var ve arasının aralarında on sekizinci sırada. Ya on sekizinci sırayı zaten çok başarılı olan bir coin. Bu arada AVAX'ın kurucusu da Türk. Bunu bilmiyorsanız söyleyeyim. Yani, e, yani Türk bir, e, kurucunun bu kadar yükseklere taşınması ya bizi de gururlandırıyor şahsen. Bakalım bir de hangi borsada satın alabiliyorsunuz? Yani AVAX'ın bu yükselişini görüp hangi borsadan alabileceğini düşünenler olabilir. Binance, Huobi, e, KuCoin, Gate nokta i o gibi borsalarda var arkadaşlar. Şurada da şeyi gördüm, Paribu'yu gördüm. Yani Türk borsası olarak da Paribu'dan alabiliyormuşsunuz. Ya en güvenilirleri arkadaşlar benim fikrim Binance ve Huobi, e, bir de Gate nokta i o olabilir. Bunlar güvenilir borsalardır. En güvenilir hangisi derseniz zaten cevaplamaya gerek yok. Binance borsası en iyi borsalardan. Bir de arkadaşlar şunu göstereyim. Yani AVAX'ın, e, şöyle AVAX'ın yani bir projesi olduğunda yeni bir reklam anlaşması vesaire bu AVAX Coin'in fiyatını etkileyecek projeler olduğunda nerede yayınlarlar? Twitter adreslerinde yayınlarlar. Ya buradan da mesela takip edebilirsiniz AVAX Coin'in bir projesi olduğunda. Yani mesela iyi bir proje oluyor, iyi bir anlaşma çıkıyor mesela. Mesela AVAX Coin'in yükseleceğini düşünürsün. Mesela AVAX'ı, e, satın alabilirsin böylelikle. Bir de şunu gösterelim arkadaşlar. Mesela dolaşan arzı, e, iki yüz yirmi milyar iki yüz seksen altı milyon beş yüz yetmiş yedi. Mesela maksimum arzı yedi yüz yirmi milyon. E, bu yanlış oldu. Yanlış söyledim sanırım. Bu pardon iki yüz yirmi milyon iki yüz seksen altı bin beş yüz yetmiş yedi. Bunu da yanlış okudum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bunun maksimum arzından biraz toplam arıza yansımasıyla biraz piyasaya sürülürse AVAX coin değer kayde-, kaybedebilir. Onda da dikkatli olun. Yani burada iyi gözükmüyor. Sadece, e, arzın yüzde otuz biri dolaşan, yani piyasada sürülmüş. Yani biraz daha sürülürse mesela AVAX'ta bir düşüş olabilir ama, e, yayınlamayabilirler. Mesela iki bin yirmi ikide piyasaya sürerler arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Ya AVAX'ın, e, coinlerini piyasaya sürmesini takip edin arkadaşlar. Yani AVAX tutuyorsanız kesinlikle takip edin.
Şimdi bir iki indikatörümüze bakalım bir de arkadaşlar. Yani bir sıkıntı var mı şu an? R S I şişik mi? E, ya da stokastik R S I, ona da bakalım. Bir de Golden Dead Cross var mı? Şimdi arkadaşlar stokastik R S I, e, yukarı doğru çıkmış ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bir salınımdan sonra kendisini yine yukarı çıkartmış. Şu hareket geliyor arkadaşlar, bakın. Şu çizdiğim hareket geliyor. Eski hareketi mesela buradan bir düşüş olmuş, geri en tepeye çıkmış, sonra geri düşecek arkadaşlar. Stokastik R S I tepede. Ama mesela şöyle bir durum da olabiliyor. Bazen tepeye çıktığı anda şöyle çıktı diyelim. Şöyle sabit gitmesi de olabiliyor. Çünkü e, mesela rally yapacak diyelim avax altcoin'lerde bazen o rally'ler durdurulamıyor. R S I'ler falan çok şişkin oluyor. R S I'de elli yedi seviyesinde hiç sıkıntı yok arkadaşlar. R S I'de düşük seviyelerde. Mesela R S I şurada yirmiye kadar inmiş. otuzun altında zaten al sinyali bu seviyelerde al vermiş zaten, e, avax coin. Hatta yirmide bile yakalayan olmuştur diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şöyle Golden Cross şu tarihte gelmiş. avax on dolarken otuz Temmuz tarihinde Golden Cross gelmiş. Yani Golden Cross'ta al sinyalini vermiş. on dolardan kaç katına kadar çıkmıştı avax? elli sekiz dolar, yani altı katına yakın bir değer kazanmış avax'ta. Bakın şurada mesela bazen patladığı da oluyor arkadaşlar. Bazen çalışmadığı oluyor. avax mesela Golden Cross veriyor burada. Çizgiler çok yakın. Yükseliş yapamıyor. Direkt Dead Cross geliyor. Dead Cross'tan da düşüş geliyor. Mesela burada Golden Cross çalışmamışken burada bu indikatör çalışmış arkadaşlar. Bazen değişiyor böyle. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.